Efendim şu anda Şanlıurfa ili Narinci Camisi'nin önündeyiz. Burası Akarbaşı semti mevkisi ve burası tarihi bir cami. Allah bir daha bize yaşatmasın. Deprem nedeniyle camimizde evet hasar gördüğü söyleniyor. Aynen olay şu, camimiz depremde hasar gördüğünden dolayı Çevre Şehircilik Müdürlüğü tarafından tespit edilmiş ve kapatılmıştır. Tam bundan işte 19 ay önce deprem oldu ve bugüne kadar vatandaş burada dışarıda ibadetini yapıyor. Madem ki yani burada neden onarılmıyor, neden güçlendirilmiyor, orijinal hale niye getirilmiyor? Vatandaş bu konuda mağdur ve bir an önce vatandaşımızın ibadetini burada yapması için gerek Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün, gerek Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Cumhurbaşkanı'nın göreve davet ediyoruz. Vatandaş burada mağdur ama yani madem ki bu riskliyse burada o zaman vatandaş niye ibadet yapılması, yani yapıyor burada zaten. Demek ki burada yaptığına göre risk teşkil etmiyor. O zaman içeriği de açısından yani halkın burada din ve vicdan özgürlüğü açısından, ibadet hakkı açısından bu hakları ihlal ediliyor. Bir an önce Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığı'nın göreve davet ediyorum. Bu camimizi bir an önce onarın, vatandaşın bu mağduriyetini sona erdirin.